Erdem, ne oynuyorsun anneciğim sen? Ne yaptın sen buraları? Çocuklar bakın, Erdem evi ne kadar çok dağıtmış. Bütün oyuncakları buralara dökmüş. Bütün oyuncakların hepsi yerlerde. Her şeyi birbirine karıştırmış. Sen neden böyle yaptın anneciğim? Aa, bu oyuncakları nasıl oynayacağız böyle? Her tarafta karışmış oyuncaklarımız. Burada treni ne hale getirmişsin bak. Üst üste sen mi koydun bunu böyle? Ha? Kim yaptı bunu? Erdem? Sen mi yaptın? Hii, bakın treni üst üste koymuş böyle. Buraya bir tane Legolardan birleştirmiş, kule yapmış. Aa, aa, araba yoluna bakın ne olmuş annem buna böyle. Aa, bunu da buraya getirmiş. Arabası nerede acaba? Ah, arabası da burada. Çalışıyor mu Erdem? Pili mi bitmiş annem? Pili mi bitmiş? Pili bitmiş, çalışmıyor. Aa, anneciğim sen ne yaptın buralara böyle ya? Her tarafı çok dağıtmışsın. Bütün oyuncakları niye yere döktün? Neden döktün anneciğim? Burada bir tane turuncu balon var. Aa, çaydanlık var burada bir tane. O ne anneciğim? Ne o, bakayım göster. Kedi mi? Kedi. Pisi pisi var burada bir tane, bakın. Aa, çok güzel kedi. Aa, babasının matkabını da getirmiş buraya. Sen onu nasıl getirdin buraya? Tamir mi yaptın onunla? Tamir mi yapıyorsun onunla? Kimin matkabı o? O matkap kimin? Erdem. O matkap kimin anneciğim? Aa, arabasının tekerlerini tamir yapıyor bakın. Bak bana Erdem, ne yapıyorsun? Tamir mi yapıyorsun? Aa, matkap kimin anneciğim o? Hı? Senin mi? Bakın çocuklar, Erdem babasının matkabıyla tamir yapıyor. Arabasının tekerlerini tamir yapıyor. Hmm. Aa, gerçek matkapla tamir yapıyor Erdem. Wow, kocaman anneciğim. Oldu mu tamir, oldu mu? Olmadı mı daha? Tamir et o zaman arabanı. Wow, gerçek matkabımız var bizim. Erdem tamir yapıyor arabasının tekerlerini. Aferin sana. Senin tamir çantan nerede? Bak arkanda tamir çantası. Gördün mü? Onun içinde neler var? Tamir çantanın içinde neler var? Hii. Eyvah! O da ne? Çok güçlü bir matkapmış bu.
Aa, dönüyor değil mi anneciğim? Senin matkabın nerede peki? Senin matkabını da bulalım. Nerede acaba? Aa, burada gördüm. İşte burada. Bu da Erdem'in matkabı. Değil mi anneciğim? Evet, bu da senin, o babanın değil mi? O kimin? Evet, aferin sana. Şimdi başka hangi oyuncaklar varmış bakalım mı? Hmm, burada bir şey buldum. Bir şey buldum burada. Kozbi oyuncak. Ev mi var anneciğim? Evet, bak şimdi ben bunu gösteriyorum. Nasıl güzel dönüyor bakın. Bu bir uçak değil mi oğlum? Dönder bakayım nasıl dönüyor? Dönder. Evet, dönüyor. Gözleri de var bu uçağın. Çok güzel. Pervanesi dönüyor değil mi anneciğim? Evet. Şimdi başka neler varmış? Aa, burada Erdem'in bebeklik oyuncağı var. Bu böyle böyle dönüyordu. Burada sayılar vardı ama onu Erdem çıkarmış. Burada böyle renkler var, sayılar var. Burası nerede Erdem? Yok burası. Aa, nereye gitmiş acaba? Burada da gece gündüz. Böyle güneş, ay. İki tane. Burada da evin anahtarı var. Erdem bak, evin anahtarını buldum. Eve takabilirsin bunu. Başka neler var? Burada piyanosu var Erdem'in. Çalışıyor mu annem bu? Ah, bozulmuş mu? Takılmış. Nereye takılmış acaba bu? Pili mi bitiyor? Bu yüzden mi yapıyor? Ah, bozulmuş bu. Takılıyor. Başka neler varmış? Burada bir tane sepet var. Bunun içinde Erdem'in çay seti varmış. Bakın bardakları var. Bu da küçük bardak. Sonra tabakları var. Çok güzel. Koyalım mı Erdem bunun üstüne? Bir tane bardak koyalım bunun üstüne. Evet. Bu ne Erdem? Çay değil mi oğlum? Ne bu? Erdem bu ne?
Da.
Çay, evet. Başka neler var? Burada bir sürü legolar var. Sonra aa, burada oltan var Erdem. Hani oltanın balıkları nerede anneciğim? Onun balıkları da vardı. Balıklarımız yok. Sonra burada odunlarımız var. Çok güzel. Başka neler var? Buldun mu? Evet, tut bakayım, balık tutuyor Erdem. Evet, yaşasın yaşasın, balık tuttuk biz.
Evet anneciğim, aferin sana. Balık tuttuk. Başka hangi oyuncaklar var? Şu tarafa geçeyim mi bir de? Şöyle geçelim. Başka neler varmış? Aa, burada direksiyon var bir tane. Arabasının direksiyonuydu bu. Sonra aa bak Erdem, tamir çantanın çekici buradaymış. Tamir çantam boş mu acaba? Çekici burada. Daha sonra burada temizlik kovası var. Ah, bunun parçası da bu. Böyle takılıyor buna. Ve başka neler var burada? Ah, burada bir tane daha tamir çantasının şeyi var. Anahtarı var. Tamir anahtarı. Sonra burada bir tane tekerlekli Lego var. Aa bak Erdem, şunun parçasını buldum ama burası da kırılmış. Gördün mü annem, bu da kırılmış. Bunu takalım mı? Başka neler var Erdem? Ne anneciğim? Aa çok güzel. Öpüyor mu seni? Bir daha öpsün. Aa Erdem öptü. Ah, beni de öptü. <laughs> Bakayım Erdem. Küçük bir tane pembe bir ayıcık varmış burada. Çok güzel. Aa, dili de varmış burada. <laughs> Çok komik. Başka neler varmış? Aa, burada bir tane kaplumbağa var bakın. Bunun nerede? Kumda oyun oynayabiliyor. Kumlara şekil çıkartabiliyoruz. Başka neler var? Burada bir tane bıçak buldum. Daha sonra. Ha, bak Erdem bunu bunu gördünüz mü çocuklar bakın. Anne bunun pili mi bitmiş? Ah, çalışıyor. Evet bakın ambulans var. Burada itfaiye, böyle çevirince itfaiye, böyle ambulans. Buradan müzikler çıkıyor. Buradan böyle tık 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 ses çıkıyor. Bu bir direksiyon, çok güzel. Sen ne yapıyorsun? Armut mu yiyorsun? Erdem de armut yiyor. <laughs> Çok komik. Çok mu güzelmiş? Hmm, lezzetli. Başka neler varmış? Aa, burada kalemizin filesi var ama paramparça olmuş. Bunları birleştirmemiz gerekiyor. Erdem'in kalesi. Burada parçaları var. Onları birleştirelim. Sonra aa, burada da tepsi var. Çay setinin tepsisi. Evet, o neymiş? O da bir oyuncağının parçası. Başka? Aa Erdem bak, bebeklik oyuncaklarını anneciğim. Gördün mü? Yap bakayım nasıl olacak? Salla. Evet, Erdem'in bebeklik çıngırağı. Burada bir tane daha var. Bakın bu da ayıcıklı. Böyle sallanıyor. Erdem bebekken bunlarla oynuyordu. O ne? Balık. Bakabilir miyim? Çok güzel mavi bir balık. Bunun içine su giriyor. Suyu püskürtebiliyoruz. Değil mi anneciğim? Su giriyor bunun içine. Başka neler var? Burada Erdem'in ocağı var. Çok güzel böyle çalışabiliyor buradan. Daha sonra... O ne anne?
O ne? Elma mı? Elma, kırmızı elma. Başka neler var? Aa, trenin bir parçası da burada. Trenine koyalım bunu da. Aa, burada tamir çantasının testeresi var. Gördünüz mü? Çok güzel. Bunun videosunu çekmiştik daha önce tamir çantasını. Onu da izleyebilirsiniz. Başka neler varmış? Ah, burada bir tane tava var. Gördünüz mü? Çok güzel. Burada da kapağını kapatalım. Ocağımızı da koyalım. Altını da açalım. Çıt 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 çıt. Açtık. <laughs> Çok güzel. Burada başka neler var? Aa, burada da top atan silahı var Erdem'in. Top atıyor buradan, böyle buraya çekiyoruz. Evet. Daha sonra buradan top koyuyoruz ve pam diye gidiyor toplar. Evet. Tamir çantasının içinde neler var acaba, ona da bakalım. Acaba dolu mu boş mu? Erdem, tamir çantan boş mu annem? Bütün malzemelerini dışarı mı çıkardın? Erdem'in tamir çantası. Evet, açıyoruz. Ah, açamadım. Açıldı. Aa, içi boşmuş. Bütün her şeyi çıkarmış. Sen ne yapıyorsun? Elmayı mı kesiyorsun? Aa, çocuklar, elmayı Erdem testereyle kesiyor. Ama bıçakla kesilir elma. Bak, bıçak burada. Onunla mı keseceksin? Evet, bütün oyuncaklarımız böyle dağılmış. Erdem hepsini yerlere dökmüş. Çocuklar, gördünüz mü, evimizi çok dağıtmış Erdem. Erdem, bay bay yapar mısın anneciğim? Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.